Herkese selam. Şu an Avustralya'daki ilk videomu çekiyorum. Siz de Avustralya'daki ilk videomu izliyorsunuz. Ee, kiraladığım eve daha yeni geldim ve sıcağı sıcağına bu videoyu çekmek istedim. Eminim siz de sanki bu evi birlikte tutmuşuz gibi benimle aynı hisleri, aynı heyecanı paylaşıyorsunuzdur bu videodaysanız. Çünkü ben Avustralya'ya gelmeden önce Avustralya'yı araştırırken izlediğim her videoda sanki ben yaşıyormuş gibi heyecanlanıyordum ve tabii ki dikkate alıyordum. Gerçekten sayılı gün çabuk geçer derler ya, buraya gelişimi sayıyordum tabii ki. Ama sanki hiç geçmeyecek gibiydi. Hani önümde çok uzun bir süreç, uzun bir yol vardı. Ama sonunda <laughs> geldim ve o hayal gibi olan şey gerçek oldu. Daha doğrusu hayalim gerçek oldu. E, tüm süreci paylaşacağım zaten. E, uzun bir yolculuğun sonunda eve gelebildim. Uçuşla ilgili tüm detayları, Avustralya'ya indiğim ilk saatleri anlatırım. Şu an ilk saatler değil, ilk gün. <laughs> Henüz Avustralya'daki ilk günüm ama ilk saatlerim değil. İlk saatler biraz daha koşuşturmacalı geçti. Sürecin o kısmıyla ilgili de videolar paylaşırım. Uçuş nasıldı, hava alanı nasıldı, havaalanından eve nasıl geldim, evi nasıl tuttum. Sizin de merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz tabii ki. Ee, seve seve cevaplarım. Onun dışında zaten dediğim gibi tüm sürecin videosunu çekmiş ve paylaşmış olurum ama tabii ki sırayla. Şimdi dinlenme vakti, dinlenme sırası. Çünkü uzun bir uçuşun sonrasında eve geldim. Eve daha alışamam tabii ki, çok yeni olduğu için ama en azından yatağıma alışabilirim. Güzel bir uyku çekerim bugün diye düşünüyorum. Ama tabii ki heyecanım olduğu için, çok heyecanlı olduğu için uykumu hissetmiyorum ama yorgunum. Bunu da biliyorum. O yüzden uyumam lazım ama gündüz olduğu için şu an çok fazla uyumayacağım. Sadece hani birazcık dinlenip günün geri kalanını atlatabilmek için uyuyacağım. Sonrasında burayla uyum sağlamam gerekiyor. Çünkü Türkiye saatiyle Avustralya'nın saati arasında bir sekiz saatlik bir fark var. Şu an Türkiye'de gece, Avustralya'da gündüz. Ee, bizimkiler uyuyor. Ben şu an yeni uyanıyorum gibi bir durum söz konusu. Ama işte dediğim gibi çok az bir şey uyuyup sonrasında günü atlatıp gece artık ilk gecem, Avustralya'daki ilk gecemle birlikte her şeyi yavaş yavaş başlatmış olurum. Burada yapacak çok işim var daha. Ama dediğim gibi hepsi sırasıyla. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.